Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi tarlamıza geldik. Ayçiçeği yerlerini karıştırıyoruz. Tekrardan. Evet, yağımızı açalım. Şöyle biraz çapraz işçilik yapacağım. İndir diyelim. Şöyle bir çapraz gidelim bakalım. Çünkü hep düz yaptık. Aynı işlemi sürekli git gel pullukta, çizelde, Aysan'da, tillerde hep düz gittik. Şimdi bir çapraz gidelim istiyorum. Böyle bir deneme yapacağız bakalım bu tarlada nasıl olacak. Traktör bu şekilde daha rahat gidecek. Hem ekim yaparken bize daha rahat olacağını düşünüyorum. Şimdi çapraz işleyeceğiz. Ekim yaparken de bu şu anki aşağıdaki sıralara göre düz gideceğiz. Yani traktörü sağa sola çekme olayı da azalacak. Hem de toprağın katmanları birbiriyle karışmış olacak diye düşünüyorum. Yani sonuç olarak denemesi bedava. Öyle bir durum. Bu arada bir de düz gelmeye çalışıyorum. Tam nasıl oluyor arkama çok da aynalardan bakıyorum, sadece şöyle göstereyim. Bayağı bir düz geldim. Şöyle ent yapalım. Çok fena değil. Çok iyi değil ama yine bayağı düz gelmişim. Ama burada giremedik. Hı, şuradan. Biraz yakın kaldı sıra girişi. Artı burada biraz su durmuş herhalde. Altı biraz çamurumsu. Yani işlemekle ilgili bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Şu hızımızı biraz düşürelim. on bir kilometre. Yani çizi yönümüzün çaprazına yapıyoruz bu işlemi.
Biraz şu an fazla hız giriyorum. Normalde yedi sekiz kilometreyle yapmamız gerekiyor. Yani daha yakıt ekonomisi olması için. Ama şimdi bir an önce havalandıralım biz toprağımızı. Yakında yine yağış var. Yağıştan önce ekelim istiyoruz. Bu durumda da bir an önce hızlıca havalandırmak en mantıklısı. Şu an zaman önemli. Yani tasarrufu geçtik. Şu anki önemli konumuz zaman. Şurada yedi yüz on altıda bir tane de onunla çekiyor. Tamamdır. Öyle de dönülmez ki. Şuradan kaldığımız yerden devam edelim. Yani böyle daha güzel olabileceğini düşünüyorum. Çünkü tüm, tüm işlemleri aynı yön yapıyoruz. Sürdük, çizel attık. Dediğim gibi yani bütün hepsi aynı yön. Yani ister istemez çiziden gitmeye çalışıyor arkadaki ekipman. Yani böyle yaptığımızda karıştırılacak alanın daha fazla olacağını düşünüyorum. Dönüşlerde tek elle kullanımda daha rahat olması için ayak pedalını aldım. Sadece dönüşlerde, normal tarlada cruise kontrolü kullanıyoruz zaten.
Böyle, ha. Bir saniye. Tam cruise almadan ayağımı gazdan çekmişim. Sıfıra kadar durunca da hareket etmiyor haliyle. Değişik değişik özellikleri, kullanım yöntemleri var traktörün. Böyle gayet güzel oluyor bence. Tırmık atarken de şu şekil, tam bu şekil bu çapraza atarız. Ekimi yine böyle düz yaptık mı toprak tamamıyla güzelce karışmış olacağını düşünüyorum. Daha verimli bir toprak işlemesi olacak. Havada bir sıcak bir soğuk, güneş çıkıyor, içerisi sıcak oluyor, güneş kayboluyor, anlık olarak soğuyor. Dışarısı zaten bayağı soğuk, hırkasız gezemiyoruz. Karşıda kanola var bakın. Çok şükür kanolalar çok güzel. Kanolanın altında bir kısım yer var. Hem de onu işliyor orada. Anlıkta yirmi litre civarında bir yakıt gösteriyor. Tabii dönüm ölçeri falan hiç ayarlamadım bu tarlada. Yani bugün açmadım. Dediğim gibi işimiz acele. Bir önce bitirmeye çalışıyoruz. Şöyle bakın, on numara çıkıyor arkadaki toprak.
Hatta bu çapraz işleme daha güzel oldu sanki. Daha hani düz yaptığımızda sanki çizerek gidiyordu. Şimdi toprak çok daha güzel oluyor. Yani benim görüşüm. Tabi bu şekilde yapanlar varsa yoruma bekliyorum. Yani yararı zararı anlamında her türlü yorumu açığım. Yani bu tarafta ilk defa deniyoruz, bakalım. Şu an bana güzel oluyor gibi geliyor ama artık şuradan dönelim, uzatıyoruz çünkü artık döne döne. Hop, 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 burası. Ya şimdi şöyle bir durum var. Şu sırt gibi görünen yerleri biz lazerle de tesviye yaptık. Çektik. Mesela oradan aldık, şuraya çektik. Şimdi şu kaba yer ne oluyor? Çıkarken traktör burada patinaj yaparak oturmak istiyor. Aslında altı o kadar yaş değil. Ama kaba dolgu toprak olduğu için traktör zorlanıyor. Yani resmen kendini oturtmaya çalışıyor. Ne diyorsunuz, sizce de böyle çapraz güzel mi? Traktör de seksen saate geldi bu arada. Geldi, fazla çalışmadı zaten biliyorsunuz.
Yan tarafta komşunun tarlasını görüyorsunuz. Tarla ekili falan değil. Hiç işçilik yapılmayınca böyle. Bakın. Mesela şu karşı tarla, şu da. Sol taraf buğday neredeyse buğday gibi görünüyor bakın. Sağ taraftaki tarla. Yani bunların bir an önce işlenmesi, hazırlanması gerekiyor.
Bu video bu şekilde oldu. Abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.